Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Roblox'ta rakipler yani Rivals oynayacağım. Abim ve kardeşim yanımda. Onlarla beraber 3 ve 3 atacağız. Şimdi onlara parti isteği atıyorum. Evet, şu an üçümüz de aynı partideyiz. Başlattım. Evet arkadaşlar, sesimi daha net duyun diye oyunun sesini biraz kıstım. Oyuncular geri çekildi herhalde, bu üçlüden korktu arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Teleporting. Allah Allah, yine aynısı oldu arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arena. Olmazsa olmazımız arena. İnşaat. İyi sevdiğimiz bir map'tir. Ne denir tam bilmiyorum ama. Bu arada arkadaşlar ben biraz kasılmıştım 2-3 gün. Videosunu şimdi çekeyim dedim.
Tövbe bismillah. Oo. İkisi de oraya çıkmış arkadaşlar. Abi noob yazdı. Testereyi kızdırmayın lan. Testere ona. Sayın elektrikli testere. Bıçak dediği de bıçak mı belli değil arkadaşlar. Şimdi RPG zamanı arkadaşlar. Biraz bombayı hak ettiler bence. İlk önce bu tabancayla neler yaşadım. Düştüm. Bu tabancayla neler yaşandı siz bilmezsiniz arkadaşlar. Oldlar bilir, oldlar, yeniler bilmez. Hop şöyle bir Allah uçurduk arkadaşlar. Ya Erdem kesin nişancı var ha. Dedim ben o kadar. Bak arkadaşlar, ilk hedefim şu şey, inşaat yeri ya. Mal mıdır nedir, ikidir oraya çıkıyor. Dikkat dikkat. Tövbe.
Yine başlatacağım arkadaşlar. 3-3 kaybettik ya. Abi inşaat da inşaat. Nedir bu inşaat? Şimdi onları Ankara'ya uçurma vakti. Bunlar noobmuş zaten arkadaşlar. Evet, testereler kızışıyor. Çek lan testereyi. Çek aga testereyi. Şimdi de RPG zamanı. Hop şu bir öldü. Öteki canı çok az. Birinin canı çok az. Lütfen arka bölgeye dikkat. Evet arkadaşlar, kaybedip kaybedip duruyoruz, hepsi bunun yüzünden. Yani abim değil kardeşim yüzünden, hatta neyse hiçbirinden dolayı kaybetmiyoruz. Ben de ölüyorum, niye onları suçluyorum? Bir tane çok fena biri var. Bir görebilirsin.
Allah kendimi patlattım ya. Gel omzuma yaslan. Arkadaşım taramalı alıyorum lan. Taramalı aldım. Evet, saldırı tüfeği. Olmazsa olmazım ve bir numaram. Arkadaş yeter. Bak. Kaybedip kaybedip duruyoruz.
Bir iki dakika konuşabilir miyim dostlar? Erdem, sen yapacağın işin içini seveyim, tövbe estağfurullah yani. Oynamayı öğren öyle gel. 38 level olmandan bana ne gerizekalı çocuk. Oynamayı öğren de gel lan. Lan gerizekalı 2 ve 2 yap ya. Allah Allah. İyi neyse gel bana, özür dilerim gel. Gel özür dilerim.
Abi biz videosunu çal bir tane. Evet, videosunu çok güzel.
Çal.
Ve aynen öyle. Aynen öyle çalıyorsun.
O zaman adam gibi oynayacaksın ve ben de sana böyle kalmak zorunda kalmayacağım. Gel bakalım. Rakibin artık konuşma süresi gelmiştir. Ben konuşmadan duramıyorum.
Evet arkadaşlar, özür dilerim. Birazcık sürtüştüler ama.
No problem. Okul başlıyor dostlar. Nasıl hissediyorsunuz?
Nasıl?
<laughs> Göt göt.
Sus sus.
Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süre bölmek zorunda kaldım. Yeni tura geçtik valla. Yine bir sürtüşme oldu. Yurt. Oo. Ah sayın testere. Testere sinirlendi testere. Oo, Bu.
Erdem Erdem Erdem.
Hadi arkanda arkanda.
Aynen orada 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 aynen.
Arkanda mal arkanda. Ya bizi yine öldürtecek. <laughs>
<laughs> Yine öldürttü bizi.
Yine bize tur kaybettirecek bak. Bak ya.
Noob bu Erdem.
Tabanca alacağım lan tabanca. Bu tabanca her şeyi yaptı var ya. Bugüne kadar yapmadığı bir şey yok bu tabancanın.
Aa.
Oğlum beni nereden öldürdü ya?
Şimdi ben lütfen kapıyı açın. Erdem öldürdü birisini. Aa, oh, bir tane daha var. Testere öldürdü. Hadi ya. John Wick modu aktif.
Arkada arkanda abi.
John Wick modu aktif aga. Kim istiyor ya? John Wick. John Wick dedik. Hadi Recep İvedik silah sıkma şeyine döndük.
Noobs. So as noobs. Aga işte şimdi RPG zamanı. Oo, bak.
Erdem'in hedefi canını olabildiğince azaltmaya çalışmak.
Ya bıçak nedir arkadaş?
Bıçak nedir? Terbiyesizler. Edepsizler. Ya Erdem bir yürü git. Vallahi var ya Erdem olunca her şey batıyor ya.
Tabancaları çekin gençler. Tabanca partisi.
Ekibi kovacağız herhalde bu videoda. Ekipte sadece Oğuzhan ve ben kalacağım.
Bu videoda sürtüşme olacak arkadaşlar.
Daha eski videoyu.
Konsept gereği herhalde. Ben de anlamadım ne gereği.
Aa, hayır hayır öldürecektim onu orada ya.
Oğlum bak canı bir gıdım.
Kaçmamış gerizekalı.
Şu RPG'den bir 100 hasar yerse ölecek.
Abi hayır hayır.
Nerede lan o?
Nereye kaçıyorum gerizekalı gel.
Mal nereye kaçıyor? Ya oğlum. Burada olduğunu eben bile görür ya.
Hop.
Burada mı? Anında burada.
Oğlum.
Şu bir.
Oğlum bak.
Hop şu da.
Aa. Aa bak biri hayatta. Hayatta lan birisi gerizekalı.
Ya ne? Aga RPG'nin çok az mermisi kaldı. 10.
Teyze yardım.
Nerede? Görebilirsem bir.
Oğlum testereyle dalıyorum, herif bana uzaktan sak. Aha gördüm.
Evet. Var ya bir sıksam şu RPG'yle.
Bir de RPG'min az mermisi kaldı diyoruz.
Çık lan.
Daha 8 mermisi var gerizekalı.
Oğlum sıkmayı öğren de gel Veysel, Allah Allah. Aa, sık sık sık. Aa.
Ne?
Aa.
Oyun önceden kaybedeceğimizi anladı lan.
Oyun bizim önceden kaybedeceğimizi anlamış lan. Allah Allah.
Ya da biz de oyun dondu da ondan.
Belki Erdem gitti. Biz gittik. Erdem gittik.
Biz bittik. Bravo da biz bittik.
Ya Veysel sen niye kendini öldürmeye çalışıyorsun? Erdem de sen zaten Ya ben buna tek başıma oynuyormuşum gibi düşündüm abi.
RPG sıkacaktım.
Erdem gibi bir noob'la oynuyorum ya. Gel bakalım buraya Grow Garden testleri. Oho. Gel sen buraya.
Ama testere kızdı.
Aga testere kızarsa olur nedir yani? Gördüğünüz yerden buraya şöyle. Gel bakalım. Etrafta acaba oyuncu. Tövbe estağfurullah. Neredesin? Testereyle geliyorum.
Sayın sinirli testere.
Gördüm. Aşağı in. Aşağı gel. Gelemiyorum aşağı.
Saçma oldu ama.
Abi. Oha daha 114 canı varmış. Ya bak.
Bak.
Video bu kadar.
Kaybettik.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar da 17 dakika olmuş. Ne ara oldu bilmiyorum ama hepinize görüşürüz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.